Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Tut, tut, tut. Yavuz. Yoksa susuz kalırsın. Dostlamayız sanki.
Ama öyle olur mu?
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Yüsra, Yavuz Selim ve ben bizim cam balkonda kalacağız yirmi dört saat boyunca. Çeşitli yerlerde yiyecek ve içecekler var. Onları bulacağız ve hayatta kalmaya çalışacağız. Video başlasın mı? Başlasın.
Başlasın.
Hadi gelin. Mont yarışma karşılığında verilecek. Buyurun. Yüsra, Yüsra, Yüsra. Çık, kapatın kızım kapıyı. Kapat, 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 kapat. Oğlum kapat. Birazdan hava kararacak.
Kitle kitle.
Arkadaşlar şöyle balkonumuzu göstereyim.
Evet, cam yaptım.
Bayağı büyük bir balkonumuz var. Bildiğiniz bir oda genişliğinde. Nereye gitti?
Evet.
Nereye gitti? Birazdan hava kararacak.
Evet, hava karardı.
Burada çeşitli yiyecekler, içecekler, sular falan var. Elimizde sandalye var.
Burada bir yarışma düzenleyelim.
Sandalyeyi yarışma karşılığında alacağız.
İyi. Tamam.
Mont var yarışma karşılığında.
Evet.
Şu ortak alan.
Evet, bir de evet.
Arkadaşlar bu ortak.
Evet, orada.
Bunu kullanabiliriz hepimiz. Sıkıntı yok onda. Şimdi ne dedin?
Üşüdüm.
Üşümek yok.
Ben de üşüdüm.
Acı yok. Kaçamazsın. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Tut, tut, tut. Mont, mont. Bir dakika. Montu şöyle alacaksınız. üç penaltı çekeceksiniz. Penaltıyı kazanan alır. üç gol atan bitirir. İlk montu alır. Tamam mı? Atamadı. Bir tane daha at. İki, iki tane daha atacaksın. Attı, attı. Ha, atamadı. Şimdi Yusra'da sıra. Yüsra eğer iki gol atarsan kızım montunu alır. Yüsra gerildi. O tuttu. Tuttu. <laughs> Hadi ya. Hadi bakalım montunu vereceğiz. Montsuz kalabilirsin Yüsra. Hayatta kalmak için bu monta ihtiyacım var. Hadi evet. Aa, atamadı. Bitti. Ha bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var pardon. Son hakkın. Öyle ayağında nasıl oluyor? Öyle bir şey yok. Geçmiş olsun. Tuttu. Yavuz Selim gel. Olmadı diye anlatacağız mı?
Elimi attım.
Yavuz. <laughs> İsra düşüyordu. Yavuz. Montu aldın. Gece üşümeyeceksin oğlum. Al giy montunu.
Bir daha yarışma yapalım.
Tamam. Bir dakika. Bir dakika. Burada bazı yerlerde saklanmış yiyeceklerimiz var.
Ne?
Bir dakika. Hemen aramaya başlayın. Takas yapabiliriz. Başlayın. Hadi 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 hadi. Ben de bakacağım.
Buldum.
Zaten ne bu? Yavuz Selim buldu. Oo ne buldu? Bakalım. Arkadaşlar arabanın içinden mandalina çıktı. Yavuz Selim al cebine sok.
Oh, hayır.
Beraber, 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 beraber.
Bana ne?
<laughs>
Ne buldun?
Al o zaman Yavuz Selim. Yavuz Selim çok sağlıklı şeyler buldu. Ee, sizin gözünüzün önünde bir şey vardı, bunu görmediniz Yüsra.
Ne?
<laughs>
Bu arada ben onu görmüştüm ki.
Bak bak. Bak, yiyecek olmadan birazcık idare edebilirsin. Ama su olmadan, su olmadan asla. Duydun mu?
Duydum.
Ona göre su bende.
Benim poğaçam var.
Şimdi bir dakika. Ee, buna bir yerde bir şey bulmam lazım. Bardak.
Buldum bana önce.
Şurada. Oo. <laughs> Şimdi e, şunu indirebilir miyiz?
Ben çıkarmayacağım.
Şunu hemen kuralım. Oturacağımız yerimiz hazır olsun. Tamam.
Babam kuruyor şimdi.
Evet. Gel. Çek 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 çek.
Ha ben kaptım. Hatta işte.
Şimdi Yusuf'um, bize cipsini paylaşacak mısın?
Efendim.
O senin hakkın bak, paylaşmayabilirsin.
Siz de paylaşın.
Ama bak, paylaşmazsan şöyle bir şey olur. Su bende, su benim. Yavuz Selim bir dakika, bir, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Sende kaç tane mandalina var?
İki tane.
Birini bana verirsen istediğin kadar su içebilirsin. Vay! <laughs> Yüsra bak, gerçek hayatı bak ha. Öyle öyle.
Bir tane.
Tamam. Sen de benden istediğin kadar su içebilirsin. Veriyor musun?
Evet.
Bir tane mi?
Evet.
Bir şey soracağım.
Hepsini mi vereyim?
Bir dakika bir dakika. Bir cipse yani şu kadarcık şey.
Ah!
Tamam, ben bu küçüğü alayım. Bu bana yeter. Teşekkür ederim. Şimdi Yüsra, bir tane cipste kocaman şeyin içindeki sudan istediğin kadar içebileceğini mi zannediyorsun?
Hayır, bir bardak. Ben su içeceğim.
Bir şey bir bardak ben vermem abi. Bu ne? Bu ne ya?
Tamam o zaman sen bir bardak al, ben de bir bardak su alayım.
Hayır, ben ondan sınırsız yiyeceğim, sen de bundan sınırsız yiyeceksin. Kabulse kabul. Yoksa susuz kalırsın. Arkadaşlar Yüsra ile daha su anlaşması yapmadık. Kendi keyfi bilir. Suya bak, şarıl şarıl akıyor. Oo. Dur dur, o Hintli adam gibi yapayım.
Benim poğaçam var, ister misin?
Hintli adam gibi yapayım bak. Oo. <laughs> Üç kuzum yavrum. Bak bana mandalina verdi.
Baba. Aç dedi. Bu arada ben bu videoları...
Şu suyun tadına bakar mısın? Müthiş değil mi?
Yok yok. Baba kıskandırmak için yapma.
Ya.
Benim de cipsim var farkındaysan.
Limon tamam. Şimdi arkadaşlar kavunumuz var şurada. Kavun yemek isteyen var mı? Önce onu sorayım.
Ben.
Kim?
Ben.
Sen mi?
Evet.
Tamam.
Çatal yok mu?
Nasıl çatal? Ne çatalı? Çatal matal yok burada kızım.
Bıçak.
Bak. Annem buraya bize tabak koymuş. Bir tane de çöp poşeti koymuş. Kavunu ayıklayacağız.
Ay benim Şu.
Hangisini yiyelim? Hava kararmaya başladı.
Dur benim. Evet.
Şu malzeme çantasında ışık var mıdır acaba?
Vardır.
Kavunu şimdi sonra hallederiz. Karanlıkta kalacağız şu an. Bakayım. Aha. Tamam. Işık buradaymış. Tut şunu Yüsra. Hemen ışığımızı takalım.
O ne?
Bıçak. Kavun için. Tak. Tım.
Çok iyi. Gözüm patlamadı inşallah.
Evet. Oo. <laughs> Çok iyi oldu. Kavunu nasıl yapalım? Ayağımızı açalım. Herkes seçtiği kavunu benim ayağımın altından geçirmeye çalışsın. Geçirebilen kavunun sahibi olsun. Geçiremeyen kavunsuz bu geceyi aç geçirsin.
Ya ben büyüğünü istiyorum hatta.
Tamam. Bence mantıklı olan zaten ne biliyorsunuz mu? Bunu yuvarlayacağımız için bunun yuvarlak olması lazım. Yerden yuvarlayacaksın. Ben ayağımı açtım. Vay! <laughs> Çok iyiydin Yüsra. Yüsra yuvarlayacak şimdi. Bakalım. Oo! <laughs> Sıra bende. Şimdi biriniz ayağını açın.
Ben açacağım. Ben, ben.
Bende. Tamam, ikinizin arasından geçireyim. Kavunumu verir misiniz? Hazır mısın?
Evet, evet.
Oh! <laughs> Tamam.
Az kalmıştı.
Tamam. Tamam. Kavunu ben de hak, hak ettim. Gel.
Hoppa.
Kavunu yemek istiyor musunuz şimdi?
Evet. Evet. Evet.
Yok ya. Bu kadar.
Bence ilerleyen saatte acıkırsak.
İlerleyen saatte tabii ki acıkırsak.
Gece oluyor, az kaldı.
Burası, burası yorabilir.
Sandalye.
Geceye daha var çünkü. Sandalye için bir yarışma yapalım. Ne dersiniz?
Evet, olur.
Top sektirme.
Sandalye.
Topu en çok sektiren, çıkarıyorum ödülü. Gel buraya, gel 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 gel. Ödülümüz
Sandalye.
sandalye.
Yumuşak.
Yüsra, sen kız olduğun için istiyorsan elle sektirebilir.
Böyle.
Ne öylesi havada?
Ne?
Ya ayak ya el. Yap. Hadi.
Ben de kazanırım.
Bir, iki, bitti.
Ya!
<laughs> Bitti.
Ama hayır. Ama hayır, olur ya.
Niye? Daha Yavuz Selim yapmadı. Niye alıyor?
Ama, ama çekme.
Lütfen.
Çekme lütfen.
Alt tarafı yere oturacaksın. Yavuz Selim başla. iki, üç, dört. Bitti. Neyle yapayım Yavuz Selim?
Elle.
Elle mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Sandalye mi verin? Ver ver sandalyeyi ver. Boşuna ciyakladın. Gel bakalım. Sandalyem ya Allah.
Bak kim elle e, kredi kazanacak.
Çok iyi değil mi ya? Yusruş'um, suyla cipsi bölüşmek ister misin?
İsterim. Bak.
Arkadaşlar Yusra'nın vicdanına bıraktım. Al cipsinden ne kadar vermek istiyorsan ellerimizi açalım Yavuz Selim pay etsin.
Benim isterim. Yok, senin de vermesi gerek bir şey. Sana bedava veremem.
<laughs> Ay öleceğim şimdi kızım kanka. Kızım Allah'ını seversen. Lost'ta mıyız sanki? Bak bak burada beraber hayatta kalacağız ya da beraber kaybedeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Sen ağlarsın.
Ama önemli olan açlık değil, dışarı çıkmamak.
Evet dışarı önem. Bak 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 nasıl yiyor cipsi sen. Şimdi bir dakika elimizi açalım. Vereceğim mi vermeyeceğim mi acaba? Bakalım gönlünden Yusra'nın bize ne kadar kopuyor.
Bir şey kalmadı, nerede?
Evet.
Veriyor, bayağı verdi ha. Helal olsun. Tamam tamam yeter. Yavuz Selim'e ver şimdi.
Bunun eli karınca kadar.
İki elini aç. Yavuz Selim iki elini aç.
Yavuz Selim'in iki eli babamın çeyreği oluyor.
<laughs> Tamam yeter.
Ama bir şey vermedi o bana.
Ben sana su veriyorum onun karşılığında.
Bana.
İstediğin kadar su içebilirsin bir tane. Hani sen susamamıştın? Aa, hemen suyu aldı eline.
Ya ben çok acıktım. Neyse biraz mandalina yiyeyim.
Ver soyun bir tanem ben. Hmm, Yavuz Selim yiyor. Size şöyle güzel bir haberim var.
Hı?
Çok acıktıysanız burada elimizde yeterince arpacık, soğan falan filan cerçürt bir şeyler var. Hatta böyle bir kabak var.
Ne?
<laughs> İsterseniz, ama ateşimiz yok bunu yemek için.
Evet.
Bu arada burada, burada iki tane kek ve bir tane meyve suyu saklı.
Arkadaşlar.
Ben yemeyeceğim. Siz küçük olduğunuz için önceliği size veriyorum. Havamız karardı. Işığımızı açalım mı?
Açalım. Açalım.
Bence artık açalım.
Of.
Evet. <laughs>
<laughs> Şimdi bir oyun yapacağız. Canım çok.
Yalnız hava, hava bayağı bir soğudu.
Evet, çok soğuk.
Hava bayağı bir soğudu. Bunu alabilirsiniz artık. Bunu kullanabilirsiniz.
Ne?
Evet, gülmeme challenge.
Senin ama montun var.
Gülmeme challenge oynayacağız.
Evet.
Evet Yüsra.
Ben kazanırsam sana cipsi poğaçalarımın hepsini vereceğim.
Evet.
Ben kazanırsam sen bütün sakladığın her şeyi bana vereceksin.
Tamam.
Mesela böyle. Böyle birbirimize döneceğiz, bakacağız.
Aynen.
Kim gülerse o kaybeder, tamam mı?
Hadi. <laughs> Ama çok komik ya. <laughs> Tamam, bir kere daha yapın.
Ya ama ya çok komik.
Bir kere daha. iki, üç, üç tur. üç tur. Bunu da kaybederse bitsin.
Ya bu ne ya?
Ağzını tutmak yok.
Baba bak sen şahitsin.
Tamam hadi tamam.
Ne ya, çok komik yapıyorum ben ya.
<laughs> Tamam çok. Ben senin yerine yeneyim onu. Yeneyim mi?
Hayır ya.
Ne yapalım oğlum o zaman şimdi yani? Ne yapalım? Kendini sen tutamıyorsun. Bizim suçumuz mu? Niye gülüyorsun?
Hadi hadi.
Niye gülüyorsun? Niye?
Hadi hadi.
Niye?
Ya çok komik ama.
<laughs> Hayır, çok komik yapma diyor. Gülmedi. Bir kere daha değiştir. Vallahi gülmüyor ha.
Ya artık yapmasın ya.
<laughs> Tamam. Şimdi sıra senle ben yapalım ya.
Tamam.
Hayır, şimdi sıra Yavuz Selim'de. Onu güldürmeye çalış hadi. Yap.
Hadi.
Bakalım biz de görelim ya. Tipine bakalım. Tamam. <laughs> Tamam gülmedi. <laughs> Bir daha yap. Farklı bir şey yap. Farklı bir şey yap.
Bu ne ciddiyettir ya maşallah.
Gördüm.
Yok gülmedi. Öyle değil, böyle yapması lazım. <laughs> Diye. Tamam, sıra bende. Şimdi Yüsra ile biz yapacağız. Ben yapacağım, sonra Yüsra yapacak. Gülmedi. Vallahi gülmedi. Şimdi ne yapalım o zaman? Şöyle ablanı bir yakından çek, şimdi onu nasıl güldürdüğümüzü gösterecek. <laughs>
Ben de yapayım.
Bana bakacaksın.
Ben de yapayım.
Hayır. Dur dur. Yap bakayım.
Denizliyim ben.
Hayır hayır. Yavuz Selim. Bak Yüsra. Sen ama bana bakmıyorsun ki, ben bunu saymam.
Tamam.
Niye bakmıyorsun?
Tamam.
Yüzüme bakacaksın.
Tamam. Tamam. Ama yakınlaşamıyor.
Neye yakınlaşma?
Aa, baba burama mı geleceksin?
Şu kadar duracağız sadece, tamam mı? Çek ablanı.
Dilini çıkarma.
Tamam ya, bırak, ben bununla oynamıyorum.
Ben de yapayım. Ben, ben, ben
Sen yap bir kere. Kazandı zaten ya. Yüsra tamam tamam. Allah çok ciddisin. Bir tanesi bunun arkasında. Al.
arkasında mı? Oh my god.
Kek. Evet.
Başka?
Bir tanesi Yavuz Selim'e. Yavuz Selim ikinci oldu çünkü. Yavuz Selim gel.
Ama ben hiç gülmedim.
Bir tanesi Yavuz Selim'e. Buzdolabında. Buyurun Yavuz Selim. Bir tane de meyve suyu. Bardağa böleyim. Tamam. Bardağa. Meyve suyunu da bardağa bölüyoruz.
Başka sakla. Hepsini gösterecektim.
Tamam, baş. Başka yiyecek yok kızım. Bitti. Stok tükendi. Anladın mı? Gece bu şekilde devam edecek.
Emin misin? Emin misin? Çünkü ben bir tane buldum.
Eminim.
Ben bir daha ablamı korkutacağım.
Ne var? Ne buldun?
Ben ablamı bir daha korkutacağım. Köpek ol.
Aa! Ben onu unuttum komple. İkisi, onları unuttum, bilmiyordum.
Ya ben hala üşüyorum. Bunu açar mısın bıçakla?
Kim geliyor altına girmeye bunun? Ben üşüdüm.
Ben. Ben manda yiyeceğim. Manda manda manda.
Ben üşüdüm.
Manda manda manda.
Üşüdüm, üşüdüm.
Mandalina manda.
Üşüdüm, üşüdüm. Şş, bir şey söyleyebilir miyim?
Mandalina manda.
Bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlar?
Hı hı, söyle.
Yavuz Selim sabaha kadar burada durabilir misin?
Poğaçayı versene yiyeyim.
Tamam. Durabilirsin. Yüsra sen?
Ben dururum. Ben de dururum.
Bence duramazsınız.
Ben de dururum.
Çünkü neden olduğunu söyleyeyim.
Neden?
Sabaha karşı burası çok soğuk oluyor.
Kabul edemedik.
Soğuğa dayanabilir misin?
Ben de anladım.
Bak ceketim var.
Montumla dayanırım.
Bunun ceketi var, senin var.
Benim de var.
Benim üstüm kısa ama bir sıkıntı yok. Ben burada her türlü dururum. Ben bu şekilde suya bile girebilirim. Ben size bir teklif yapayım. Siz teklifi kabul edin, içeri girin.
Nerede? Tamam.
Tamam mı?
Nerede?
Kabul mü?
Tamam. Nerede? Hı, kabul edemedik.
Hı?
Kabul edemedik.
Ya tamam arkadaşlar, ne kadar boğaz düşküsüsünüz ya. Bir sakin olun ya. Burada bir kutu var.
Hı hı.
Burada bir kutu var arkadaşlar.
Hı hı.
Kutuyu size şöyle göstereyim.
Kutuya gitmek isteyen gecenin sonuna kadar burada kalacak.
Olur.
Ama kutuya gitmek istemeyen hemen şu an daha sabaha çok var. Şu iki yüz T L'yi sen, iki yüz T L'yi sen alıp içeri girip evinizde hayır bakmak yok. Rahat bir şekilde kalabilirsiniz.
Hmm.
Kabul ediyor musun?
Etmiyorum. Ben ediyorum.
Emin misin?
Etmiyorum. Ben balkonda.
Tamam. Yavuz Selim biz parayı alalım gidelim o zaman. Sen sabaha kadar burada kalacaksın.
Tamam.
Kamera da açık kalacak, tamam?
Tamam.
Kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Sen alıyor musun?
Alıyorum.
Yavuz Selim iki yüz.
Ama bu?
Bunu burada sabaha kadar kalan kişi açacak. Biz gidiyoruz o zaman. Ben paraya gidiyoruz biz.
Tamam.
Burada kalacaksın ama ışığı da kapatacağız. Işık açık kalmayacak.
Nasıl yani?
Mutfağını kapatacağız. Sadece şu küçük ışıkla idare edeceksin.
Tamam.
Arkadaşlar biz Yavuz Selim'le gidiyoruz. Yavuz Selim biz paramızı aldık. Göster oğlum paranı. Sabaha kadar kalan kutuyu açacak. Kutunun içinde çok kötü bir şey de olabilir. Çok güzel bir şey de olabilir. Hadi biz çıkıyoruz. Yavuz Selim yürü. Kap, kap, ne kutu, kutuyu vereceğiz?
Kutuyu versene.
Sabah vereceğiz kutuyu. Şimdi kutu yok. Ne kutusu?
Görüşürüz. Ben kazandım.
Gel.
Arkadaşlar çıkıyorlar.
Biz çıktık, elendik. Şimdi sana kutunu vereyim mi?
Evet. Ver.
Tamam, biz aldık parayı. İçinde ne yazdı hakkında fikrim yok. Annen yazdı ve verdi. Bakalım kutunun içinde ne varmış. Al. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Aç bakayım kutuyu.
Kazanan bin T L alır.
Ne?
Evet.
Göster bakayım. Yok artık. Yavuz Selim. Oğlum bin T L gitti la.
bin T L'lik iki tane labubu alacağım.
Yavuz Selim'in paralardan haberi olmadığı için <laughs> gitti. Gitti para, ne alacaksın, ne alacaksın?
Labubu.
Senin artık sabaha kadar beklemene gerek yok.
Bizim markette satılıyor beş yüz. İki tane alacağım.
Seni dışarı kovabilmek için öyle bir şey dedim. Artık sabaha kadar beklemene gerek yok kızım. Tamam, seni tebrik ediyorum. Helal olsun sana. Annen de güzel ödül yazmış. Parayı ondan alama, tamam mı?
Tamam.
Parayı ben vermeyeceğim yani.
Ee, bana.
Tamam mı? Sana verdik oğlum, biz çıktık dışarı iki yüz lirayla bittik bu iş yani. Hadi gidelim.
Ben kekimi... Arkadaşlar ben kazandım ve çok mutluyum.
Biraz yorucu oldu. Yemektir, soğuktur, karanlıktır. Ama olsun Yüsra, tebrik ederim.
<laughs>
Bu tarz videoların devamı için ne yapalım?
Beğenelim ve abone olalım.
Videoyu mutlaka beğenin.
Evet.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.